Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugünkü videomuzda minyonlardan kaçış oyunu oynuyoruz. Mızmız Myrtle'la birlikte minyonlardan kaçış oyununa hoş geldiniz. Şimdi oyunumuza başlayacağız arkadaşlar. Gördüğünüz gibi burada Tatala Babala Tuguru bir şeyler bir şeyler diyor. Bad bas bad bas diyor. Guru'ya diyor ki kötü patron kötü patron diyor. Bu gördüğünüz gibi Guru. Eğer filmini izlediyseniz çok güzel bir film. Bilirsiniz zaten. İzlemeyenleri de öneriyorum. Evet, şimdi buradan kaçmamız lazım. Exit çıkış yazıyor. Hemen kaçalım. Atlayacağız. Wow. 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 Oh my god. Oh my god. Aralardan geçmemiz lazım. Hiçbir şeye de değmememiz lazım. Bayağı zormuş. Oo, öldük bak. Evet, kaçıyoruz. Wow. Çok güzel yapmışlar. Burasını gerçekten çok beğendim. Wow. Kaçma zamanı. Hayır, hayır, hayır. Hiçbir yere değmemem lazım. Yes be. Ulaştık sonunda. Arkadaşlar buna basarak daha çok hızlanıyorsunuz. Ve Allah Allah, tipe bakın şuna. Fıçıu. Uçuyoruz, uçuyoruz, kaçıyoruz, kaçıyoruz. Wow. Wow, wow, wow. Oo, çok iyiydi ya. Arkadaşlar bir şey fark ettim. Durunca böyle yavaşlıyorsunuz. O yüzden habire bası Allah. Oo, havalandırmada yukarı çıkıyoruz şu an. Yalnız lazerlere değmememiz lazım. Gayet dikkat gerektiren bir oyun. Korkuyorum anneciğim. Hayır, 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 hayır. Hemen şu ortaya doğru. Allah. Şöyle ileri. Evet, çıktık. Başardık. Yes. Buradan gideceğiz galiba. Oo, yine uçalım şöyle. Uçuşlu kaçışlı bir şey olsun. Wow. Wiu, wiu, wiu. Allah Allah. Hemen uçuyoruz şöyle. Basıyoruz. Wow. Kimse bizi durduramaz. Parkurların kralı geldi be. Hemen şu hıza basalım. Eyvah. Biraz durunca hızımız kesildi. Allah, kafamızdan roket geçti vallahi. Hemen wow. Wiu, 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 wiu. Allah minyonlar. Ba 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 nena. Onların şarkıları var. Çok komik arkadaşlar. Ba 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 ne banana. Potato na. Of, son anda. Banana. Oho. Wik, bastık. Allah, başlıyoruz. Uçuş modundayız. Şu an resmen kollarımıza bakın. Çok komik. Oo, bu ne? Wow. Dikkat edin. Gerçekten çok eğlenceli bir oyun. Lütfen oynayın siz de. Wow. Burada iki tane var. Şöyle dikkatli geçelim burayı yavaş. Ay, öldük. Wik wik wik. Ağlama mızmız. Geçeceğiz. Mızmız Myrtle her şeyin üstesinden gelebilir. Koşuyoruz koşuyoruz.
Piu. Piu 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 piu. Arkadaşlar bu arada kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Beni Roblox'tan da takip edebilirsiniz ismimi yazarak. Birlikte oyunlar da oynayabiliriz denk gelirsek. Banana, potato na, geçtik banana. Evet, şimdi uçuyoruz, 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 uçuyoruz. Uçuş modu Eyvah. Uçuyoruz, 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 uçuyoruz. Allah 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 Allah. İşte geliyor. Özel harekat. Allah, çok hızlı gittik ya. Yine gideceğim. Bana ne, hızlı gitmek çok eğlenceli. Wow, wow. Allah. Allah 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 Allah. Checkpoint yaptık. Evet. Koş koş mızmız koş.
Bido, bido, bido.
Oha, Bido geldi, gördünüz mü?
Bido, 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 bido,
Arkadaşlar bunlar filmde yangın çıktığında böyle <laughs> lambalar takıp ortalıkta Bido Bido diye geziyorlar. Çok Bido Bido yaşasın Bido Bido. Oo. Nasıl kurtulduk ama böyle bir şey yok. Wow, oo, düşüyoruz. Wink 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 mi acaba yoksa? Yes, geçmişiz. Evet. Evet, devam ediyoruz şimdi. Burada Guru var. Merhaba Guru. Guru amca, Guru amca. Buruna bakın. Merhaba banana. Minyon. Evet, şimdi buradan çıkıyoruz galiba. Allah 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 Allah. Oy oy oy. Şu muz kabuklarına da basmayın, dikkat edin. Hop. Mızmız Myrtle parkurları ağlatıyor. Mızmız Myrtle geliyor. Haydi bakalım. Haydi bakalım. Yes. Checkpoint yaptık. Ay sen ne kadar tatlısın öyle. Merhaba. Nasılsın? Evet, gidiyoruz. Hop hop. Oh, son anda kurtulduk. Vallahi ölüyoruz zannettim. Arkadaşlar lütfen hepiniz Minyonlar çizgi filmini izleyin. Gerçekten çok komik. Ay, yer çöktü. Ödüm patladı. Ha, kurtarın bizi buradan. Kurtarın, kurtarın, kurtarın. Kaldık burada. Evet. Aa, şu muzun tatlılığına bakın. Bir önceki videomda Banana Eats oyunu oynamıştık. Yani canavar muzdan kaçış oyunu. Onu da izlemeyi unutmayın arkadaşlar. Bu muzu görünce aklıma geldi. Devam ediyoruz. Hop, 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 hop. Hih! O ne biçim ses öyle? Tövbe bismillah. Pırtlama sesi. <laughs> Çok komik olmuş. Ay inanamıyorum ya. Dur daha dikkatli geçelim. Sanki pis koktu buralar. Hop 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 hop. Ay bir an basacağız zannettim. Yes, checkpoint. Wait, wait, wait.
Hop geçtik. Evet, devam ediyoruz şimdi. Wow. Paralar. Paraların üstünden parkur yapmışlar. Şu paralara bak, ne güzel duruyor değil mi arkadaşlar? Aa, lavda paralar. Ya yalancılar bak, erir ki. Arkadaşlar şimdi dikkatli bir şekilde lava değmeden geçmemiz lazım. Wow, geçtik. Arkadaşlar aklıma bir soru geldi. Çok merak ediyorum. Size bu soruyu soracağım. Lütfen yorumlarda cevaplamayı unutmayın. Şimdi diyelim ki gerçek hayatta böyle bir... Ana ölmüyormuşuz yere düşünce. Gerçek hayatta böyle bir parkur var, tamam mı? Böyle lavların üstünden geçeceksiniz. Ama gerçek hayatta, oyunda demiyorum. Eğer düşerseniz zaten kesin ölürsünüz yani. Bu oyun değil biliyorsunuz. Bu parkuru yaparsanız, geçerseniz de bu paraların hepsi, bu gördüğünüz paraların hepsi sizin olacak. Ne yapardınız? Oynar mıydınız? Yani bu parkuru geçmeye çalışır mıydınız? Yoksa vallahi ben canımdan olurum deyip korkup geçmez miydiniz? Ne yapardınız? Yorumlara yazmayı unutmayın arkadaşlar. Hemen koşuyorum. Oo, şu merdivene bakın, inanamıyorum. İnanamıyorum. Çok fazla. Bitmez, sonsuzluğa gidiyoruz. Arkadaşlar yaklaşık 2 dakikadır merdiven çıkıyorum. O yüzden oraları kestim biraz. Gelmek üzereyiz ve geldik diyebilirim. Yes, geldik. Hemen checkpoint'imizi yaptık. Şu adamın tipe bakın. İğrenç. Merhaba minyonlar. Hadi bakalım gidelim. Bunlar balon şeyiydi. Tabancalarından sakız bunlar. Sakız yapışıyor üstünüze. O yüzden dikkat edin. Değmemeye çalışın. Şurada da dikkat edelim. Oy, az kalsın değiyorduk. Heh. Şöyle şöyle hop. Checkpoint. Yes. Ya çok eğlenceli bu oyun. Hop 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 hop. Ana, muza bastık. İşte dikkatli değilmişim. Dikkat edelim. Hop. Aha, geçiyoruz. Geçtim. Ay, son anda sakıza düşüyordum. Şu muza da dikkat edelim. Şöyle wake wake çıkalım buradan. Bakalım nereye geldik. Ya ne kadar zormuş buradan kaçmak ya. Zorlu parkurları var. Bitmiyor ha. Oo, yine bunlar çıktı karşımıza. Merhaba Guru. Evet. Bu taraftan gösteriyor. Şuradan önce de ben atlayacak. Bum. Yes, atladım. Evet arkadaşlar. Şuradan devam ediyoruz. Ha, bu ışıklara değmeyeceğiz. Yani bu ışıklara yakalanırsak bizim kaçtığımızı... Oha. <laughs> Muza bastık. Yok, illa o merdivenden inmemiz lazım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar tam buradan atlayacaksınız, yoksa olmaz. Devam ediyoruz. Muzlara değmiyoruz. Işıklara da.
Hayır, geliyor. Geliyor. İşte geliyor. Özel harekat. Heh, çift atlama butonu iyi ki var. Nasıl geçeceğiz? Şöyle hemen şunların arasından geçsek olur mu? Ama gözükmüşüz. Nasıl geçeceğiz o zaman? O zaman nasıl geçeceğiz? Bana söyler misiniz lütfen? Uy, uy. Hayır, hayır, hayır. Ana. Aa, çabuk, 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 çabuk. Oy, oy. Hemen böyle koşa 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 zıplarken Allah geçtik vallahi. Zıplaya zıplaya geçtik. Oo, Rubik küpler, dönen Rubik küpler. Hop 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 geçtik. Uy, uy, geçtik. Vızıt vızıt dıdıt. Allah Allah Allah. Fosforlu karelere basarak şunun arasından geçeyim. Burası kolaymış arkadaşlar. Zor değil gördüğünüz gibi. Checkpoint yaptık. O bunları değmeyeceğiz galiba. Bu biraz Allah tam değiyorduk. Allah bu biraz sıkıntılı olabilir. Ay geçtik vallahi tek seferde, inanamıyorum. Çok mutluyum. Hemen şuna bastık. Diyor ki hebele hebele diyor yani. Ne dediğini <laughs> anlamıyorum ama. Şu nereye gideceğiz ki? Şu makine, heh, makinedenmiş. Tamam. Şimdi şöyle bir parkur geldi karşımıza. Bu çok kolay bir parkur. Bu da yandan geçiyor. Üstümüze de gelmiyor. Aa, şurada bir merdiven var. Şu merdivenden çıkalım. Ne, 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 ne. Hop çıktık. Exit. Evet, çıkış kapısı, çıktık. Bitti mi bakalım? Kaçabildik mi? Oo, sorular var. Bunların birinden geçeceğiz. Hangisi diyor işte daha eski bir oyun olabilir. Bayağı eski. Pac-Man bence. Evet. Diyor ki arkadaşlar bilmiyorum ya, boş verin. Deneyerek bulalım bence. Evet bu sayılarmış. Aa, bunu seçmek istiyorum. Oo, öldük. Neyse arkadaşlar siz bu videoyu izleyin, nereden geçeceğinizi görürsünüz. İlk önce kırmızıydı, sonra buradan geçtik. Sonra buradan geçtik, öldük. O yüzden buradan geçelim. Bak kırmızı beyaz kırmızı, bu da beyaz beyaz mı? Beyaz değil. Evet beyazmış. Oo, bence şu adama geçmek istiyorum. Evet. Üstte soru yazıyordu aman. İngilizce yazıyor. Boş verin ya. Şuradan geçelim. Aa, öldük. Neyse durun bir dakika hatırlayacağız. Önce kırmızı. Sonra beyaz. Sonra yine kırmızı. Sonra yine beyaz. Sonra yine kırmızı. Bir kırmızı bir beyaz yapmışlar. Sonra yine beyaz. Ama bundan sonra bunu daha demin öldük gördüğünüz gibi yine beyaz yapacağız. Diyor ki hangisi? O 80'ler çok eski bir çizgi film. Rick and Morty zaten yeni bir çizgi film. Bunu biliyorum. O yüzden bu diyebilirim. Evet geçtik. Checkpoint yaptık. Çok az kaldı. Aa, minyonlara bakın.
Çok korkunç. Seslerini duyuyor musunuz? Nasıl bağırıyorlar? Sanki biri gıdaklıyor. Tavuk gibi. Aa, tiplere bakın, geliyorlar. Allah. Ha, şuradan çıkacağız galiba. Korkuyorum. Allah, şunların tiplere bakın. Allah, çok korkunç, yemin ediyorum. O kadar korkunç ki. Dur gidelim, gitmeyi unuttuk vallahi bakarken. Şimdi yakalanacağız. Allah, geliyorlar. Geliyorlar. Evet, kaçıyoruz, kaçıyoruz, kaçıyoruz. Kaçıyoruz. Evet. Checkpoint yaptık. Yaşasın. Evet, şimdi buradan çıkacağız arkadaşlar. Evet, galiba kazandık. Oo, bu ne? Wow. Kaçtık arkadaşlar. Başardık. Oo, şunun tipe bakın, çok komik. Yaşasın. Bakalım. Evet, kazanmışız arkadaşlar. Gördüğünüz gibi muz cennetinin içindeyiz. Ve burada herkes çok mutlu artık, kızgın diye görüyorsunuz minyonların suratını. Hatırlıyor musunuz? En başta böyle bad boss diyorlardı. Şimdi good boss diyorlar. Yani iyi patron diyorlar. Gru'yu seviyorlar. Yaşasın. Kazandık arkadaşlar. İşte bu kadardı. Hayır, Robux istemiyoruz. Robux'suz da oyunu bitirebildik gayet güzel bir şekilde. Evet arkadaşlar. Şöyle şu gülen arkadaşların yanına girelim. Ve kapanışımızı öyle yapalım. Evet arkadaşlar, kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Çok güzel videolarımız gelecek. Mızmız Myrtle'ı da Roblox'tan takip etmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.